Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Ben ODTÜ İzci Grubu'ndan Sude. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört dönemi Web ve Sanal Uygulamalar Alt Komisyonu'ndaydım. on farklı emekliyle çektiğimiz bu bölüm partlar halinde yayınlanacak. O yüzden diğer partları da takipte kalmayı unutmayın. Başta can emeklilerimiz olmak üzere yayında ve yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenirsiniz. ODTÜ İzci Grubu'na Sorduk Emekliler Özel bölümüyle karşınızdayız. Başlayalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Anlatın.
İyiyiz, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederim.
İyiyiz çok şükür. İş güç. Çalışıyoruz. Hayat telaşı. Mezuniyet telaşı benim.
İyiyiz.
İyiyiz.
Güzel gidiyor.
İyiyiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben anlatmaya bak. Ben tatile gittim.
Biz de iyiyiz.
Aydın'a gittik. Ondan sonra Fethiye'ye gittik.
Başlıyorum böyle.
<laughs> Öyle falan öyle şeyler oldu. Anlatayım mı hepsini?
Sizi bilmeyen izleyicilerimiz var. Bizlere kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Yağız Kerim Özdemir. Okula iki bin on yedi, topluluğa ise iki bin on sekiz girişliyim. Geçtiğimiz sene mezun oldum. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunuyum. Topluluktan da emekli oldum. Topluluğu da mavi lider olarak tamamladım. Liderliğimden önce iki sene ekip başlığı ve bas başlık yaptım. Böyle.
Ben de Öykü Dokuyucu. Ben de iki bin on yedi girişliyim okula. Topluluğa da iki bin on sekiz girişliyim. İki sene ekip başlığı yaptım. İki sene eğitim komisyonu başkanlığı yaptım. Bir sene de bordo yani yardımcı liderlik yaptım. O şekilde sonra da emekli oldum. Şu an ilk emekli senemdeyim.
Endüstri mühendisliğindeyim ben. Okuyorum. Üçüncü sınıftayım. Ee, ismim Semih Albayrak. Bu sene emekliyim.
Sırayı çok karışık bir şekilde verdim. Ben Asya, e, psikoloji okuyordum, bitirdim. O yüzden şu an yüksek lisans yapıyorum gelişim psikolojisinden. Aynı zamanda çalışıyorum, araştırma görevlisiyim.
Ee, iki bin on dokuzda topluluğa girdim. dört sene aktiftim. Geçen sene iki bin yirmi üç Haziran'da da emekliye ayrıldım. E Y T vurdu. <laughs>
iki bin on dokuzda girdim. iki bin on sekizde bir yürüyüşe katıldım. Sonra babam izin vermedi topluluğa katılmama. <laughs> Sonra iki bin on dokuzda topluluğa girdim. Geçen yıl e, yirmi iki yirmi üçte ekip başıydım. Aynı zamanda S S K başladım. Bana erken emeklilik vurmadı. Ben mezun oldum.
altmış beş yaş vurmuşlar.
Ben Melike Kahraman. yirmi iki yaşındayım. Psikoloji dördüncü sınıf öğrencisiyim. ODTÜ İzci grubundaki beşinci senem ama bu sene emekli olarak devam ediyorum. Abi yaşımı hesaplayamadım.
<laughs> En zorlandığım. Ben de Hakan Gölbaşı. Topluluğa iki bin on dokuzda katıldık. Melike ile birlikte aynı tanışma yürüyüşündeydik.
Aynı timdeydik, aynen.
Sonra birlikte ekip başlığı yaptık ve emekli olduk geçen sene ve beş yıldır topluluktayız. Ben inşaat mühendisliğinden mezunum ve şu anda çalışıyorum.
Ben Demirkan Orhun Oral. yirmi beş yaşındayım. Jeoloji mühendisiyim. Ee, son iki senedir de yüksek lisansıma devam ediyorum yine ODTÜ'de. Yine jeoloji mühendisliğinde. altı yıl galiba izcilikteydim. yirmi birde emekli olduk, mezun olduk. Ben bordoydum. iki sene bordoluk yaptım. Ondan sonra dedim yeter, kafi.
Ben <laughs> Muhammed e, ama çoğu kişinin de Adem diye bildiği e, Adem lider. E, aynı dönem girdik zaten. iki bin on yedi yılında giriş yaptık. E, iki bin yirmi bir yirmi iki senesinde mavi liderdim. iki bin yirmi yirmi bir dönemi pandemiye denk geldi. O dönem bordo liderdim. E, daha sonra ben de mezun olduğum için zaten mavilikte son aşama. O dönem mezun oldum. Daha sonra da çalışmaya başladım. Bir senedir çalışıyorum. İlk başlı dönemimde e, mal başladım.
Hayatımdaki en önemli şeylerden biri olarak e, Basyay'daydım bir süre.
Ben mi başlıyorum? Lider, lider sensin liderim. Önce ben konuşayım, lider son sözü söylesin. Ben Yusuf, ODTÜ Makine Mühendisi, on yedi girişliyim. yirmi üç Ocak'ta mezun oldum. iki bin yirmi üç Ocak'ta. <laughs> İzci'ye iki bin on dokuz yılında katıldım. Mezun olana kadar da devam ettim. Ekip başı olarak bıraktım topluluğu.
Ben de Berkin. Ben de on yedi makine girişliyim. Ama topluluğa iki bin on sekizde başladım. Geçen sene yardımcı liderlik yaptım. Ben de bu sene mezun olmayı bekliyorum. Şu an öğrenciyim hala.
Emekli olarak kampa gelmek nasıl bir his? Sonuçta geçen sene aktiftiniz ve bu sene emekli olarak geliyorsunuz. Nasıl bir his?
Ben iki kampa gittim sadece bu dönem. Normalde daha fazla giderdim. Yeni insanlar görmek ve o insanların iz, güzel bir his ya. Güzel bir his. <laughs> Bu insanları izcilikte böyle görmek yani biraz ateş başında, hani ekip başına nazaran daha fazla insanlarla kaynaşma şansı oluyor. Bu yüzden daha güzel olabiliyor yani.
Ben de dört kampa gittim bu sene. Yani diğer senelere göre, yani önceki aktif olan yıllarıma göre daha sıkıcı kampa gitmek. Çünkü yapacak çok bir şeyin olmuyor.
Gerçekten.
Yani kendine bir iş çıkarman gerekiyor, yoksa boş boş oturuyorsun yani. Eğer kendine bir iş çıkarabiliyorsan eğlen, eğlenebilirsin. Onun haricinde yine yeni insanlarla tanışmak güzel tabii ki.
Bunu kapatalım mı?
Aynen, baltanın önüne koysan de.
Ben bunu kaldırayım mı? Bal var aramızda misafirimiz.
Balta.
Balta! Ey!
Ben sadece bir tane kampa geldim. O da eğitim kampıydı. Genel olarak etkinliklerle falan emekli olmak çok güzel bir duygu. Çünkü sıfır sorumluluk, full eğlence, full makara. Yani etkinliğe geliyorum ve en ufak bir görevim yok yani. Herkese böyle bir dış göz gibi bakıyorum, anladın mı? Herkes oradan oraya koşturuyor. Şu var mı, sorumlular gelsin, o gitsin, bu gelsin. Ben hep buradayım, hep ateş başındayım. <laughs> Hiç ayrılmıyorum. Çok rahatım yani.
Onca zaman hani uğraşıyorsun ya, şimdi de bu tatil dönemi fena sarıyor. Kamplar, toplantılarda falan şurada arkada duruyorsun. İnsanlar seni alkışlıyor. <laughs> Sen selam veriyorsun böyle prenses gibi. Öyle güzel yani. Arkadaşlarını görmeye geliyorsun daha çok.
Bir kötü yanı var. Emekli deyince herkes seni aşırı yaşlı sanıyor. İnsanlarda öyle bir algı var. En Genç emekliler de vardır.
Sen zaten çıtırsın.
Ben bir yürüyüşe, bir kampa gidebildim. Kampa da zaten daha yeni gittim. Güzel, yani çok keyifli bir şey. Keşke daha çok gelebilseydim. Tabii o zaman keyfini daha çok anlayabilirdim. Ama yine de farklı bir his. E, o sorumluluk hissi olmadan. Yani yine bir sorumluluk var tabii de. Eskisi gibi değil sonuçta. Güzel yani. Keyifli bir nostalji oluyor.
Ben yani işte iştir, okuldur, bir sürü şeyden dolayı çok yoğun bir senemdeyim. O yüzden çok fazla etkinliğe katılamadım ama yani emekli olmak gerçekten çok farklı bir duyguymuş. Yani bir iki tane T K'ya katıldım. Orada bir, yani T K'ya katılmayalı bile çok uzun zaman olmuştu zaten. Öyle olunca bir, bir değişik hissettiriyor ama rahatlamış hissettiriyor yani.
Ben giriyorum söze. <laughs> Şimdi ben emekliyken hiç kampa gelmedim. Ben kamplara emekli olarak gelmek istemezdim. Çünkü gittiğim kamplarda gördüğüm o emeklilerin o hali, ne kadar benim sevmediğim iş varsa. Yok yemek yap, yok ateş başında otur, şeye kampa şey yürüyüşe gelme, kamp alanında otur. Bu ne ya? Böyle olmaz yani. Ben kamplara bunun için gitmiyorum mesela. Gitmezdim yani.
Onlar aslında benim tam seveceğim şeyler. Ama ben de kamplara gelmedim.
Aşk olsun.
Bu sene çok gelme fırsatım olmadı benim kamplara. Birkaç etkinliğe geldim. Aslında yeni ve fularlıykenki heyecanı olmuyor aslında etkinliklerin.
Evet.
Biraz biliyor oluyorsun. Onun da ayrı bir zevki var yani. Biraz farklı.
Tanışma yürüyüşü çok güzel oluyor ama ya.
Tanışma yürüyüşü çok güzel oluyor.
Özellikle sene başlarına gelmek çok eğlenceli oluyor. Zaten her sene yani benim için emekli olayım olmayayım sene başları çok eğlenceli oluyor. Yeni insanlar geliyor çünkü. Onları topluluğa bağlamak, yeni insanlarla tanışmak, onlarla sohbet etmek, daha sonra devam ediyorlar kamplara gitmek, daha samimi olmak güzel. Ankara'da olmasam biraz üzülürdüm. Çünkü kolay kolay kopamıyor insan topluluktan. O kadar sene emek veriyorsun, geliyorsun, arkadaşların oluyor. Keyifli yani. Farklı bir açıdan da görüyorsun. Dışarıdan bir göz oluyorsun biraz daha. Tecrüben de oluyor. Böyle keyifli yani genel olarak.
Yani diyorsun ki o ilkten çıksam bile o ilk benden çıkamıyor.
Emekli olduktan sonra şey çok fark etti. Aa, artık işim yok. Buradan sonra ben buraya geliyorsam bir zorunluluktan değil, demek ki bir bağ var aramda. Bir şekilde devam etmem gerekiyor diyerek geliyorum. O biraz garip oluyor. Sene başlarını çok sevmem. Çok fazla insan var. Ee, şey güzel oluyor gerçekten. Evet, benim şu anda bir işim yok. Ben burada sadece işte, işte topluluğa bir şekilde yardım edeyim diye, insanlara işte soru cevap yapalım, bir şeyler katabilelim diye var oluyorum. Dışarıda durup üçüncü bir gözle e, ya çocuklarım büyüdü hissini yaşamak çok ayrı bir keyif.
E, ODTÜ İzci grubunun sana kattığı şeyler desem.
Network. <laughs> Networking yani net.
Networking.
Doğada hayatta kalma becerisi.
Doğada hayatta kalma.
Yaban domuzlarıyla etkileşimler <laughs> falan.
Yaban domuzuyla birebir atmak.
Ateş sevgisi.
Gerçekten bir network ağı var ama.
Var.
Mesela ben işe başladım. üç hafta sonra bir adam başladı. İşte an- başkasını anlatıyorum. Kampa gidiyorum, mampa gidiyorum falan. Sen nasıl gidiyorsun kampa dedi. Ben dedim abi işte ODTÜ İzci Grubu diye bir topluluktaydım falan üniversitedeyken. Hala gidiyoruz falan. Dedi abi ben de oradaydım. iki bin iki senesinde iki bin iki iki bin beş arasında falan oradaydım dedi abi. Yani ummadığın yerlerde karşına çıkabiliyoruz.
Kaptan Network'ü.
Kaptan, Kaptan Network'ü. Ve yanında getirdiği benefitleri.
Evet.
İnsan ilişkileri diyebiliriz genel olarak.
Ha, organize edebilme mesela.
Ha, Organizasyon becerileri.
Organizasyon.
Gelelim mi yani bu topluluğa ya?
Gel abi, gel ya, gel Yani.
gelin abi yani, bilmiyorum.
Çok fazla şey katıyor cidden.
Yani Çok fazla şey de alıyor olabilir ama <laughs> bir şeyler de katıyor.
okay.
Benim G P M'imi
Terazi <laughs> dengeli değil yani.
Peki. Kestik.
<laughs> Yanımda duruyor.
Yani kesinlikle en önemli cevap Öykü olmakla birlikte. Yani bütün arkadaşlarım buradan. <laughs> Bütün sevdiğim herkes buradan. Bildiğim böyle hayata dair zaman yönetimi, stres yönetimi, her şeyi burada öğrendim. Yani aslında bana erişkinliğimi kattı diyebilirim direkt. Çünkü kampta en doğal halini görüyorsun herkesin. Yani bir şehirde öyle olmuyor. Ama birkaç kere kampa gittiğim birine, bir de kamp özellikle kötü geçerse bambaşka bağlanıyorsun.
Evet.
Evet, yani ben mesela bu mahsur kaldığımız kemer kampından önce falan da Melisa'yla, şu an ev arkadaşım, doğru düzgün tanışmıyordum bile. Ve oradaki işte birbirimizle bağlantımız, zor zamanımızda birbirimize yardımcı olmamız.
Aynı ayakta kalmıştık.
Aynı, aynen, aynı ayakta kalmamız, onun, yani böyle şeyler falan çok bağlıyor birbirine. Mesela İzcilik'ten iki tane ev arkadaşım var. Zaten Yaz var <laughs> yani.
Miselilere buradan selamlar.
Evet, selamlar.
Yani ODTÜ grubu bana insan kattı. Yani ben boş vaktimde evde oturmak yerine dağa çıkmayı tercih ettim bir grup manyakla beraber. E demek ki bu insanlarla ben bir iletişim kurabilirim da işte buradan gelen irili ufaklı arkadaşlıkların sayısı elliyi altmışı geçiyor, yüzü geçiyor bir yerden sonra. Ya bunların hepsi hayatımızda kalmıyor evet. Ama çok yakından tanıdığım, çok inanılmaz vakitler geçirdim. Çok sağlam arkadaşlıklar kattı diyebilirim o iki. Ha, böyle duygusal bir yanıt istemiyorsunuz da ateş yakmak.
Arkadaşlık diyebilirim ben de. Ben biraz daha şeyim aslında. Daha az insanla temas, yani şey arkadaşlık olarak. Yani gene herkesle takılırsın, tanıdık olur bir yandan ama arkadaşlık konusunda cidden. Bir de şey de var. Kampa gittiğin zaman daha çok insanları orada da tanıyorsun, benim görüşüm. Normalde sevip kampta sevmeyeceğin insan tipi de oluyor. Ben biraz daha şey de düşünüyorum. Hani hafta sonu gittiğin zaman böyle tamamen o akademik şeyleri unutmak. Normal gittiğin zaman orada tek derdin çok primitif seviyede aç mıyım, ayağım üşüyor mu, kuru muyum? Yani çok az şey dert ediyorsun. O şeyleri unutturuyor sana. Biraz da şey meditatif mi denir artık. Rahatlatıcı oluyor yani.
Ateş yakma skill'leri.
Tabii ki arkadaşlık ilk önce ve en önce ya. Ben, bu çok kesin yani. Zaten buradan ön, bu, e, işte Yağız var, Berkin var. Onlarla da röportaj yapmışsın. Onlar benim daha önceden de hazırlıktan da arkadaşımdı. Ama izcilikle beraber olmak arkadaş, yani sadece yeni arkadaş bulmuyorsun. Aynı zamanda arkadaşlığını da çok fazla derinleştiriyorsun. Çünkü beraber <laughs> ayı görüyorsun.
Evet.
<laughs> Ya da ne bileyim.
Ben bu kıza nasıl bağlanmayayım abi? Ayı görmüşüz beraber.
Ya da ne bileyim çok fazla farklı şeyler yaşıyorsunuz. Yani arkadaşlığınızı çok fazla da derinleştiren bir şey. O yüzden tabii en önce arkadaşlık, sonra ateş yakması gelir. <laughs>
Arkadaşlık zaten klasik cevaptır yani. Benim her gün görüştüğüm insanlar hepsi bu topluluktan. En yakın arkadaşlarım da bu topluluktan. O yüzden bu topluluk olmasaydı demek ki benim şu anda her zaman görüştüğüm insanlar olmayacaktı. En sevdiğim insanlar olmayacaktı.
Her yemeği yerim ben. İş arkadaşlarım çok şaşırıyorlar buna. <laughs> Gerçekten her yemeği yiyebildiğime çok şaşırıyorlar.
Bunu, bunu diyeceğini beklemiyordum.
O...
Ya ODTÜ de kattı bir yandan bunu yemekhaneye gittiğim için.
Çok çeşitli insanlar var. Fularlıyken senenin başında topluluğu tanıtırken çok daha farklı insanlarla karşılaşıyorsun ve hani hepsiyle e, fularlı olarak iletişim kurman gerekiyor. Bunun gıcığı da var, çok iyi insan da var, çok komiği de var, çok sıkıcısı da oluyor. Bu şekilde çok farklı insan tanıma fırsatı buluyorsun ve gerçek hayatta da zaten bu var. Ve onlarla iletişim kurabilmeyi kolaylaştırıyor. Bu toplulukta edindiğim en büyük tecrübe benim.
Peki kampta olmazsa olmaz dediğiniz bir yemek var mı? Ya da yemek çeşidi ya da ne bileyim ara öğün olabilir vesaire.
Yani böyle bir noktadan sonra çok çeşitlendi artık yemekler.
Evet.
Eskiden çok tek düzeydi de.
Evet.
Biz ilk girdiğimiz zaman, başladığımız zaman falan öyle çok fazla çeşit yoktu zaten. Sonra biz yavaş yavaş çeşitlendirdik. Gitgide daha da çeşitlendi. İşte bunlar da yapılabiliyormuş dendi. O yüzden yemek gerçekten şu an çok geniş bir şeydi. Ama bana şey gibi tuzlu gevrek olmazsa, yağlı
Yağlı gevrek.
Yağlı gevrek.
gevrek olmaz, kamp olmuyormuş gibi geliyor. Yağlı gevrek olması lazım bir ara öğün.
Ya o güzel bir şey değil bir de. Değil ama bambaşka bir keyfi var. Yani onu kampta yediğim zaman yani anlatamam. Çok...
İster istemez alışıyorsun ve hoşuna da gitmeye başlıyor artık kampta bunu yemesi.
Bir de güzel bir kahveli bir kahvaltı.
Kampta kahve çok iyi geliyor. Bir tane de <laughs> kaymaklı bir kurabiye var ya.
Yemek gibi bir şey o. Ee,
Bimin.
Aynen, o da mesela kampta inanılmaz yani, akıyor.
Akıyor yani.
Ama eve gidince
bir de portakallı Hindistan cevizi falan var ya, ölünür ya onlara kampta.
Bu sarı salçasız bulgur pilavı var ya, ben bunu kampla çok bağdaştırdım. Üstüne böyle ana yemeği döküyorlar ve sosuyla karıştırıp bir yemek olmasını bekliyorlar ya o bulgur. <laughs> Onu çok bağdaştım. O, onu sevmiyorum, o bulgur pilavını asla sevmiyorum ama o olmadan da kamp oluyor gibi gelmiyor bana.
Benim de yağlı gevrek.
Evet.
<clears throat> Ben yağlı gevrek derim.
Bir şey söyleyeyim mi? Birçok kişiden bu cevabı alıyor olmak beni çok mutlu ediyor çünkü benim de öyle.
Evet, yağlı gevrek olmadan bir ara öğünsüz bir kamp benim nazarımda eksik bir kamptır.
Şimdi birincisi yağlı gevrek ara öğünde.
Skandal. Altı şöyle şey döksün.
İkincisi ama o süt kaymaklı kurabiye var ya.
Ay.
Gerçek hayatta o kurabiyenin tadı çok çirkin. <laughs> Ama o kampta çok güzel.
Evet.
İnan hiç fark etmez.
Ben yağlı gevrek bağımlısı oldum izcilikte.
Hissediyorum.
Ya o bir su çekmiyor mu sizden de ya vücudunuzdan?
İçiyorum.
<laughs> Hem yağlı gevrek değil.
Yani.
Ama fark etmez, onu da yerim.
Bir de böyle yürüyorsun yürüyorsun susamışsın, tam o sırada dağıtıyorlar.
Ya zaten ağzın kurumuş değil mi? Zaten yürürken ağzın kurumuş.
Yani on beş dakika yapışıyor böyle bütün damağını.
Ben
Bağımlısıyım ya, çok güzel.
Ben hiç unutmuyorum. Şeyde Fularlıyken üçüncü eğitim kampında kar var. Artçıyım, yürüyoruz böyle. Ağzım kurumuş yani, hem soğuktan hem de rüzgar esiyor. Biri oradan tutturuyor şey böyle hani yağlı gevrek yağlı gevrek.
En verimlisi fıstık ve üzüm ama.
Vegan olduğum için nohut dürümü seviyorum ya, mantar nohut. Yani bir tek onlar var zaten.
Oo, aklıma ne geldi? Un helvası abi. Un helvası çok güzel oluyor kampta ya. Vallahi. Evet, sık sık yapılması lazım.
Gerçekten mi? Biz hiç yapmadık.
Bir kampta yapıldığını gördüm ben ve çok güzel oluyor gerçekten.
Ha.
Banana split ya. Abi her kamp olması gerekiyor.
Ve çok kolay işte. Bir de D I Y bir şey, anladın mı? Kendin
Aynen.
Evet.
yapıyorsun böyle. İnanılmaz iyi. Benim aklıma mesela yağlı gevrek var. Ben mesela yağlı gevreksiz kamp kamp değilmiş gibi hissediyorum. Niye bilmiyorum.
Evet ya, yağlı gevrek benim için de öyle nedense. Yani çok önemsediğim bir şey.
Yağlı gevrek,
Fıstık kuru üzüm demek zorundayım.
Ya hayır ya.
Ben blooper oluşturmaya çalışıyorum bol bol.
Cidden bir şey araya bir Es verin araya.
Sen oluşturdun
Sen sadece blooper çek.
Merhaba, görüşürüz bloopers. otuz dakika.
Ben çok seçmiyorum ya. Yani böyle lapa olmasın bir şeyler yeter ben.
Abi ben yağlı gevrek çok seviyorum.
Evet, ben de yağlı gevrek. Ben yaşasın.
Yani Çok kurutuyor. Ya çok kurutuyor. Yani bak şey değil. Sağlıklı bir besin değil. Mantıklı bir tercih değil. Yağlı gevrek bana kampı hatırlatıyor. Yapacak bir şey yok. Ben yiyeceğim ama.
Evet, o açıdan orası doğrudur.
Elma çok severim kampta. Bir meyve geçmeli bence.
Hmm, evet, meyve, Kesinlikle meyve çok güzel oluyor. Şey çok iyiydi. Kahvaltılık sos çok güzeldi. Ben onu çok beğenmiştim.
Evet,
ki ondan sonra gelmeye de devam etti. Buradan Yağız'a selamlar. <laughs> Onu da Yağız getirmişti. Sağ olsun.
Sizce en keyifli rütbe hangisi?
Bence ekip başlığı ben bayağı sevmiştim ya. Komisyonumu da sevmiştim. Kamp yapmayı da çok sevmiştim. Etkinlik yapmayı da çok <laughs> sevmiştim. O yüzden yani en sevdiğim rütbe oydu. Bu birazcık benim hayatımın o sırada bir dersim vardı her dönem. <laughs> O yüzden ondan da kaynaklı olabilir yani ama yani en sevdiğim dönem ekip başlığıydı benim.
Hem de ekip başlığıydı. Hem kamp yapmak çok güzel bir şey. Çünkü istediğin kampı sen yapıyorsun. Hem de etkinlik yapmak istediğinde çok daha rahatsın yani. Fularlıyken birine sorman daha fazla gerekiyor. Ekip başıyken aklına geliyor. Söylüyorsun, yapıyorsun. Aslında daha özgürsün. Ne istersen yapabiliyorsun topluluk şeyi altında, şartları altında. O yüzden çok keyif almıştım.
Mavilik bence. Benim en azından öyle. Ben bordoluğu deneyimlemedim. Ee, ekip başlığından direkt mavi liderliğe geçtim. Ama en keyif aldığım kesinlikle o oldu. Zaten ben topluluğa girdiğim andan itibaren bence galiba lider olmak <laughs> istiyorum diye düşünmeye başladım. Çok emindim yani kendi olmak istediğime en azından çok emindim. Sonra olduğumda da e, gerçekten istediğim kadar varmış. Benim mavilik yani.
Ya ben de tam tersine topluluğa girdiğimde açıkçası böyle çok liderliğe kadar gitmem herhalde, yapmam gibi düşünüyordum. Yani yardımcı lider oldum.
Belli olmuyor işte.
Benim de galiba bordoluktu. Yani en keyif aldığım. Çünkü bütün birikimi ala ala gidiyorsun ya oraya kadar. Orada artık böyle her şeyi biliyor gibisin. Bütün güç de sende yani neredeyse. <laughs> Öyle olunca o şeyin keyfi daha bir farklı oluyormuş yani hani.
Bir de bunlar gibi yenilerin olunca.
Aynen doğru.
Biz kalp yapıyoruz görmeyenlere.
Öyle.
Ben yardımcı liderlikte karar kıldım. Lider yetkisindesin ama lider sorumluluğunda değilsin aslında. Ben o yüzden bordo liderlik diyorum.
Ekip başlığı güzeldi. Çünkü çıkabildiğim en üst <laughs> seviye orası.
E bir de ona tartıştık. Acaba dedik bir üstü olsa.
Aynen. Gerçekten yani bir üstüne çıksam mesela ben yardımcılar olmuş olsam yardımcı lider mi derdim diye. E, diyebilirdim.
Mavilik de iyi aslında.
Mavilik değil aslında falan diye böyle. Ya şimdi her birinin ayrı bir güzelliği var deyip burada hani övmeye başlama gibi oluyor ama ekip başı olmasaydım fularlılık mı yenilik mi deseler ben yeniliği tercih ederdim. Çoğu zaman da ekip başlığını tercih etmeyebilirim, yeniliği yine tercih ederim. Yani çıktığım en üst rütbeyi seçmeyeceksem de yeniliği tercih ederim. Günlük hayatında sürekli bir şeye karar vermek zorundasın ya. Ama yeniyken özellikle kampa gittiğinde kontrol hiç asla asla o kadar keyifli bir şey ki.
Kafaya takmıyorsun.
Mavi liderlik çok keyifliydi. O üst rütbede hani bir şeyleri değiştirmek, işte katmak, insanların seni takdir etmesi. Çünkü en çok orada yaptığın şeyler görünüyor. Ekip başlık derdim ikinciye. O da sebebi aslında e, Oda ve Malzeme Komisyonu, yani komisyon başkanlığı yapabilmek. Yani
En keyifli rütbe, sadece rütbeyi düşünecek olursam yenilik. Hiçbir şey yapmadığın ama bir yandan da inanılmaz iş koyduğun, topluluğa bir şekilde bir şeyler kattığın bir sene. Rütbeyi ayırıp böyle genel olarak bir seneyi koyacak olursam da ne kadar o sene vaktin varsa en keyiflisi o. Benim en çok vaktim galiba fularlıkta ve ekip başlığında vardı. Yani sonuçta hepimiz öğrenciyiz. Bazen olmuyor ama fularlıyken mesela çok fazla buradaydım, topluluğa bir şeyler katabiliyordum. Çok fazla arkadaş vardı etrafımızda. Herkes birbirini tanıyor. Müthiş bir keyifli bir seneydi.
Fularlık.
Fularlılık.
Fularlık.
Yani bizim için, özellikle bizim dönem için yani. Şimdi pandemi patladı, biz fular aldık pandemide. Pandemiden sonra bir geldik böyle fularlıyız, kimse hiçbir şey bilmiyor işte. Herkes böyle abi pandemi bitti gidelim dağa taşa gezelim, şey yapalım, eğlenelim falan modunda.
Kimse bir şey bilmiyor ya. Eğitim kampına ilk eğitim kampım fularlı olarak çadırı yanlış <laughs> kurmuşum ya.
<laughs> Yenilikte Melike'nin üç kampı var, benim dört kampım var.
İçinde.
Böyle gittik körler sağırlar takılıyorduk yani gerçekten ve bayağı eğleniyorduk yani yine de.
Evet, bayağı eğlenceli. Ya kimse bir şey bilmediği için daha yeni çıkmışız bir hengamede çok eğlendik yani o kaosun içinde.
Evet.